Bir önceki bölümümüzde kebap dükkanı açmıştık fakat şu an dükkanımızı geliştirmemiz gerekiyor. Para kazanmamız gerekiyor. Lakin batmak üzereyiz, onu söyleyeyim baştan. O zaman öncesinde ben Kıvılcım Deli ve Nepden Oyun'a hoş geldiniz. Evet, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Sen kimsin birader? Tipe bak ya. Şöyle bir tane koyacağım var ya. Neyse oğlum lan teyze arkama geçmiş, ne yapıyorsun ya? Terbiyesiz.
Sen ne terbiyesiz adamsın ya.
Arkadaşlar dükkanı açalım yavaştan bir bakalım. Şimdi önce bir alışverişe gideceğiz. Şimdi siparişleri vermiştim. Sadece ödemeleri yapıp kutularımızı alacağız. Selamun aleyküm. 460 lira mı? Bende o kadar para çıkmaz.
Para mı? Param yok bak ağlarım ha. Üstüme gelmeyin öyle. Param yok.
Çalıp kaçacağız arkadaşlar. Ödüyormuş gibi yapacağım. Çalıp kaçacağım. Aldım. Vallahi aldım. Kaçıyorum. Selam. Borcumuz ne kadar? 6 lira. 6 liraya ödeyebilirim arkadaşlar. Bunu çalmamıza gerek yok. Buraya da 415 lira paşa paşa ödeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar bu bıyıklı amca vallahi bizi sopayla kovalar. Kolay gelsin amca. Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar sağ üstte görmüş olduğunuz gibi 3789 liramız kaldı. Ana kutuyu düşürdük. Kutuyu düşürdük. Şuraya koyalım. Arkadaşlar çalışma alanımı büyütmek istiyorum. Çünkü çok dar bir alanda çalışıyoruz. Rahat çalışamıyorum. Şöyle şunu biraz geri alalım. Bunu da bunun yanına koyalım. Ocağımızı da böyle koyduk mu? Hafif bir dekorasyon değişikliği yap.
Merhabalar, ben Mimar Selim Bey, nasılsınız?
Bunu neden arkadaşlar böyle yamuk koyduğumu sormayın. Oyun izin vermiyor düz koymama. Şöyle koyacaktım aslında ama bakın kırmızı yani olmuyor. O yüzden yamuk koymak zorunda kaldım. Olsun, o kadar olacak artık. Bir simetri hastası olarak kafayı yemek üzereyim ama yapacak bir şey yok yani. Lan lan ne unuttuk ya. Kömürle çıra almayı unuttuk arkadaşlar. Bir markete kadar gidip geleceğim. Oğlum hayırdır lan? Mafya mısın oğlum sen? Şşş, alo kime diyorum? Oğlum bak bir gün birisi elimde kalacak ama hadi hayırlısı. O gün bugün olmaz. Çıra alalım birkaç paket. 4 tane de kömür alalım. Ne kadar? 140 lira mı? Ulan dayı senden alışveriş yapmayacağım bir daha ya. A101 harca harca bitmez. Ya şimdi şuraya bir dolap koymak istiyorum ama izin vermiyor oyun. Kafayı yedirmek üzere bana oyun arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani şuraya dolap sığıyor. Yani şu dolapların aynısı, bak şu dolap şuraya sığıyor. Ama oyun izin vermiyor. Kırmızı yani. Yani koyamıyoruz. O yüzden koymayacağız. Ben bedava. Abi şimdi ne yapalım? Hemen bir malzemelerimize bakalım. Kömür, çıra ne varsa ocağın altındaki yere koyacağım. Tamam arkadaşlar, buraya stok yaptım. Bu kömür bizi 3-4 gün idare eder. Yağımız var, sütümüz var, raspberry'miz var. Raspberry ne demek arkadaşlar? Ahududu. Oğlum ben ne güzel İngilizce konuşuyorum lan.
İngilizcem bayağı iyi Yağmur.
Flower diyor arkadaşlar. Flower çiçek demek. Siz de birer çiçeksiniz. O yüzden videoyu beğenin. Nasıl ama videoyu nasıl bağladım? Dişimde bir şey mi kalmış? Bir de yumurtamız var. Bu malzemeleri az sonra tatlı yapımında kullanacağız. Bazılarını domates çorbası yaparken de kullanacağız. Evet arkadaşlar, kebapçılıktan menüyü genişletiyoruz biraz. Yani para kazanmamız gerekiyor. Şimdi Gençler ocağa ihtiyacımız var. Şuradan bir ocak alalım. Şu bizim işimizi görür. Bunu bu tarafa koyalım. Lan şu kadar şeye 1200 lira verdik ya. Arkadaşlar koydu biraz yani. Bu nasıl 1200 lira ya? Oğlum para kalmadı lan. 1074 liramız kaldı. Vallahi naneyi yedik. Ben size söyleyeyim. Az sonra naneyi yedik. Acilen dükkanı açmalıyız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir karar aldım. Bu malzemeler bozulmaz zaten, paketli ürünler. Bugün sadece kebap satalım ki biraz bütçemizi genişletelim, yoksa batacağız. Evet, dükkanımızı açtık. Arkadaşlar şimdi önce bir ocağımızı yakalım. Şuradan bana çıra ver. Günaydın ablacığım. Hoş geldin. Hemen geliyor kebabın. Ulan daha hiçbir şey hazırlamadık. Nasıl hemen geliyor ya? Ben kapları nereye koydum? Aha, kaplar burada. Doğramam gerekiyor bunu. Hop bu bir. Hop bu iki. Kuyruk yağımızı da küp küp doğrayayım. Çat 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 çat. Ablacığım hemen geliyor yemeğin. Hiç acele etme. Burada sanat eseri yaratıyorum. Bunu koyduk. 1, 2, 3, 4. Evet canlarım, kıymamız hazır. Aa hazır değil, dur dur dur. 4 parça kuyruk yağı koyacaktım. 16 parça kuyruk yağı koymuşum. Yuh. Neyse arkadaşlar, yağ lezzet verir. Tuz 3 gram, karabiber 3 grammış. 1, 2, 3. Karabiberi ver. 1, 2, 3. Karabiberim. Abla abla sakin ol. Hemen geliyorum, sakın kalkıp gitme. Abla var ya sinirlenecek şimdi, abla bize kesecek abla bizi. Hemen geçirelim etimizi. Attım ocağımıza. Oh pişiyor pişiyor, tamam. Ablacığım sakın kalkıp gitme abla, ne olur. Abla deme, lazım olurmuş ya. Bu yeşil falan yakışmış yani ha. Lan bu bizim bakkal değil mi? Lan bakkal Necmi. Hoş geldin abi. Lan şerefsiz bizi kazıklamıştı. Ben de şimdi onu kazıklayacağım arkadaşlar. Vallahi kalkıp gitti. Kadını kaçırdık arkadaşlar. Michael Jordan, I am Jose Mourinho. Hoş geldin abim. Kebap istiyorsun galiba. Zaten kebaptan başka bir şey yok ablacığım. Sadece kebap yiyebilirsin.
Ne kadar komik.
Ablacığım şöyle kebabını takdim edeyim sana. Abicim seninki de hemen geliyor. Buyursunlar abicim. Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun abla. 100 papel bıraktı. Eyvallah. Şuraya koyayım tabağı, az sonra yıkarım. Oğlum tabak nereye gitti? Allah çarpsın tabak gitti. Lan tabaklar nereye gidiyor? Aşağı düşmüş ya. Bugünlük bu kadar. Aa bu etleri mundar etmeyelim. Sabaha kokar bunlar. Şöyle dolabın içine atayım. Lan yanlışlıkla bir şekilde, nasıl yaptığımı hakkında hiçbir fikrim yok. Bir şekilde buradaki tabak dolabımız vardı ya, onu kaybettim. Nasıl kaybettiğimi sormayın arkadaşlar. Yani sadece yerini değiştirmek istemiştim. Lan böyle oyunun ben. Neyse abi yenisini alacağız. Yapacak bir şey yok yani. Abi bugün kar edemedik lan. Yemin ederim oyuna başladığımda 1074 liram vardı. Şu an 874 liram var. Ben gidiyorum ya. Kapatıyorum ya. Neyse yarın bu olayla ilgileneceğiz. Aa, günaydın arkadaşlar. Günaydın, günaydın. Dümenden esneyecektim. Gerçekten <laughs> esneyesim geldi ya. Abdurrahman. Abi ne işin var burada senin? Tipe bak. Pardon, gerçekten tükürdüm. Neyse arkadaşlar dükkanımızı açalım. Bugün erkenden açıyorum. Ne kadar fazla müşteri alırsak o kadar iyi. Işıkları bir açalım. Ya Abi nasıl tekrardan geri geldi ya? Neyse şuraya bir yerleştirelim. Tabak rafı burada kalsın. Buradan en azından. Lan ablacım sabahın saat 11'i. Kebap yemek istediğinize emin misiniz? Ben veririm yani. Benlik sıkıntı yok. Arkadaşlar zaten dünden yaptığımız iç vardı. Ocağımı yakıp sadece pişireceğim. Çıramı döküyorum. Kömürümü döküyorum. Evet, o ocakta pişerken biraz etrafı toplayayım. Yani ben gittiğimde böyle bırakmadığıma emin edebilirim buraya ama işte. Buyur, afiyet olsun ablacığım. Afiyet olsun abiciğim. Biraz masaları çoğaltmamız gerekiyor çünkü ya lan neyini beğenmediniz? Şşş. Alo. Ablacığım önüne koydum ya. Oğlum bunlar benimle dalga mı geçiyor, ben anlamadım lan. Vallahi uğraşamayacağım arkadaşlar. Ne halleri varsa görsünler. Yani kalkıp gitsinler. Zaten bu videoda büyük bir ihtimal batacağız. Batacağız abi, bu nedir ya? Böyle iş mi olur arkadaşlar yani? Restoranı kapatıyorum arkadaşlar birkaç saatliğine. Öğle molası gibi düşünelim. Ablacığım siz niye hala buradasınız ya? Bir dağılın lan. Arkadaşlar birkaç saatliğine dükkanı kapattım. Şu an kapalıyız. Bunlar burada kaldı. Herhalde çok sevdiler yemeği. Ya da zehirlenip ölmüş de olabilirler, emin değilim. Şimdi biz menüye domates Ulan restoran açık, menüyü değişti. Yok kapalı abi, yazıyor burada. Closed yazıyor. Arkadaşlar değiştiremiyoruz menüyü. Herhalde gün bitmeden menüyü değiştiremiyoruz. O zaman yapacak bir şey yok. Bugün de kebapla devam ediyoruz. Şunlar bir kalkıp giderse başka müşteriler de gelecek. Yemek önlerinde arkadaşlar, yemiyorlar yani. Benim suçum yok. Şimdi arkadaşlar biraz masa satın almak istiyorum. Bu koyamıyoruz. Niye koyamıyoruz? Ya sıçacağım yapacakları oyuna ya. Kapat ya. Ben gidiyorum arkadaşlar, ben gidiyorum. Sarılı titrettin beni, titrettin. Arkadaşlar oyunun sonuna geldik çünkü <laughs> oynayamıyoruz. <laughs> Bu ne lan? Oğlum iflas ettiğimizi kabul ediyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım önerdi. Market simülatörü var arkadaşlar. O çok daha eğlenceli. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım.